Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbel Alemin. Faruk kardeşimizin hesabına Kristal Bloom'dan Buz Diyarı M416'yı almak için şu parçaları toplamayı bize nasip eyle ya Rabbi. Amin deyin lan. Amin deyin. Yazın amin. Amin spamı. Hadi. Hadi bekliyorum. 1 2 3. Gördünüz mü? Gördünüz mü lan? Gördünüz mü lan? Gördünüz mü lan? Lan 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 lan. Daha ne olsun? Daha ne olsun? Ben ya PUBG bak. Biz her şeyi yola getiririz. Rahat ol. Rahatta kalın ya. Sıkıntı yapmayın baba. Çıkarttım. Sen Faruk kardeşimize şuradan iki parça daha almayı nasip et de kardeşimin bir de jilet gibi UMP'si olmasın mı bu? He? Nasip olmasın mı bize de bu buz M4'ün yanına buz UMP takmak? Ya Rabbel Alemin. Amin. Hadi bakalım inşallah ya Rabbel Alemin. İnşallah olacak. Bu da olacak. Biz yaptık bu sporu. Ben inanıyorum bize. Önce bize inanıyorum. Sonra ekibe inanıyorum. Sonra güzel izleyiciler. Ya Rabbel Alemin. Abi ben bundan sonra korkun. Korkun. Rahatta kalın dedim. Rahatta kalın. Ben halledeceğim.